Dostlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Skyblock'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz en son Skyblock bölümümüzde buradan karşıdaki adaya geçiş için bir yol yapıyorduk ve bu yol yapımı yarıda kalmıştı. Tamamlamaya mecalimiz yetmemişti. Çünkü ben gerçekten fena halde yorulmuştum. Bu bölümde oraya ulaşacağımıza inanıyorum dostlar. Şu elimdeki taşları da yarım blok haline getirirsem oraya rahatlıkla ulaşabilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Yiyeceğimiz falan yok gördüğünüz gibi. O açıdan sıkıntıdayız. Birazcık kullanabileceğimiz kömürümüz var. Yakıt olarak kullandığımız biraz ağacımız var ve görüyorsunuz hani ağaç sistemi yapmıştık kendimize ufaktan. Ben burayı daha da genişleteceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şöyle yanlara doğru falan genişleyeceğiz. Burayı daha güzel bir hale getireceğim ben. Ama şimdilik karşıdaki adaya gitmek istiyorum. Çünkü hani bu şekilde bir yola varamayız. Karşıdaki adadan bir şeylerin çıkacağını ümit ediyorum. Örneğin koyun, yani hani koyunu spawn etmek için koyun yumurtası yahut inek yumurtası, tavuk yumurtası, bilmiyorum, herhangi bir şeyin olacağına inanıyorum. Ya çünkü oradan herhangi böyle bir şey çıkarsa ben zaten işin devamını getirebilirim dostlar. Şöyle şuraya doğru ilerletelim. Birkaç birim daha ilerletelim abi. 2 birim kadar daha ilerletelim. Ondan sonra arzu ederseniz bir tane ışık taşı yapalım. Sonrasında zaten karşı tarafa ulaşmış oluruz. Şöyle bence bundan sonraki blok ışık koyacağımız blok olmalı efendim. Şöyle hop şöyle böyle. Şimdi karşı tarafa gideceğim ama umarım aniden önümde yaratık spawn olmaz. Zaten karşı tarafa gittikten sonra da orayı bir güzel sömürmeyi planlıyorum abi. Hoppa, karşı tarafa ulaştık dostlar. Karşı tarafa ulaştık. Şöyle yan tarafa da... Ana! Az önce burada toprak olduğuna yemin edebilirim. Toprak değil, kum vardı. Az önce burada kum olduğuna yemin edebilirim abi. Az önce burada kum vardı. Karpuz, balkabağı tohumu ve 10 tane obsidyen mi? Teşekkür ederim. Peki ben seni düşürmeden alabilecek miyim? Johnson. Johnson da hocam. Bu neydi şimdi yahu? Karpuzu nasıl şey yapıyorduk? Karpuz, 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 karpuz. Karpuz da normal tohum gibi ekiliyordu galiba. Abi bir saniye şunu bir kıralım. Allah Allah. Neden böyle bir şey oldu yahu? Abi kum parçaları direkt yok oldu, fark ettiniz mi? Direkt yok oldu ya. Hiç hoş değil. Neyse neyse, en azından buraya doğru mob spawner için bir adım atmış olduk abi. Mob spawner için bir yol yapmış olduk. Şurayı tamamlayacağım birazcık eve gidip gelince.
Ama dediğim gibi benim kısa sürede bir ortalığı birazcık daha geliştirmem gerekiyor. Aslında orası bir saniye, orası ışık taşı için pek uygun olmadı ya. Ben gidip bir onu geri alayım. Bu arada bu karpuzu yemeyeceğim abi. Bu karpuzu yersem hayatımın hatasını yapmış olurum. Kesinlikle bu karpuzu ekip benim daha fazla karpuz elde etmem gerekiyor yani, belli. Aman diyeyim abi, aman diyeyim. Aman diyeyim, düşmeyelim. Hiç birbirimizi üzmeyelim. Düşme bakalım. Harikasın. Şunları alalım abi. Tamam mı? Şimdilik buradan geçiş yok hocam. Şimdilik buradan geçiş yok. Şimdilik buradan ilerisine gerek de yok. Şimdilik buradan geçiş yok. Burayı şimdilik kapatalım. Şunları bir alalım. Şimdi 10 tane obsidian verdi bize. O 10 tane obsidian'ın verdiği mesaj ne anlama geliyor? Bir de benim chunklarım biraz düşük abi. Biliyorsunuz ben chunk arttırınca ortalık birbirine giriyor. Harita birbirine giriyor. Ama bu haritada hiçbir şey birbirine girmeyebilir. Çünkü abi bu haritada şey yok yani, fazla blok olmadığından dolayı belki birazcık chunk arttırabilirim diye düşünüyorum ben. Video ayarları 16 chunk'a kadar çıkar, 16 chunk. 16'ya kadar çıkarabilirim herhalde. Aynen çıktı abi. Sıkıntı da olmadı. Neden chunk arttırmayı istedim? Çünkü hani benim gideceğim yerler daha farklı yerler de olabilir. O yüzden böyle hani buranın ilerisinde bir ada daha vardır. O adanın içerisinde de hani yaratıkları spawn etmem için gereken şey vardır. Vırt zırt diyeceğim de ortalık bomboş dayı. Ortalık bomboş. Bakalım. Ya tamam, tabii ki benim bunlar hayatta kalmama yeter de artar bile abi. Onu söyleyeyim yani. Benim bunlar hayatta kalmama yeter de artar bile. Şimdi ne yapacağız? Birazcık daha taşa abanacağız. Burayı genişleteceğiz komple. Burayı genişlettikten sonra ağaçların arkasına karpuz ve bal kabağı üretebilmek için şey yapacağım abi. Şöyle şurada duralım. Karpuz ve bal kabağı üretebilmem için mekan yapacağım. Hop, o taşı kaybettik galiba. Nasıl durunca üstümüze geliyordu? Ha, bu şekilde galiba. Biz bu şekilde birazcık kasalım arkadaşlar. Dediğim gibi şu an tek yapmamız gereken şey taş elde etmek. Taş elde ettikten sonra o bal kabağı tohumlarını ve kumları kullanacağız arkadaşlar. Yani bal kabağı tohumlarını ve karpuzu kullanacağız. Artık yiyecek de üretmeye başlayacağız. Ama ve lakin benim merak ettiğim bir nokta var. Skyblock'ta ben hiç bir Skyblock serisini izlemedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani Sky Factory 2'ye benzediğinden dolayı ben bunu oynamak istedim. Biliyorsunuz Sky Factory 2'de çünkü hani bir süreden sonra devam edemiyordum. Çünkü modları bilmiyordum falan filan, bayağı bir sıkıntı oluyordu.
Ve yalan olmasın şimdi başka bir kanaldan izleyip görüp öğrenip oradan videosunu çekiyordum ben. Öğrenmeden videosunu çekemezdim herhangi bir şekilde. İşte bunda da hani baktım mod falan yok, bir şey yok. Dedim ben bu Skyblock oynayabilirim abi. Sky Factory'nin modsuz versiyonu gibi. Yani ben de bu tarz hayatta kalma temasını deli gibi sevdiğimden dolayı dedim ben bunu yaparım acı. Bu arada arkadakileri de aldığımızda 40 kadar 42 tane şey yapmış olduk. Güzel. Şimdi ne yapalım abi biliyor musunuz? Bir 10 tane taş ayıralım kenara. Şöyle bir 10 tane taş ayıralım. Geri kalanların tamamını slab'e çevirelim. Çünkü hem etrafı çevreleyeceğiz hem şey yapacağız. Tamamını değil abi. 2 tane kalsın. O 2 tanesini de aydınlatma olarak kullanabiliriz. Şimdi efendime söyleyeyim. Gelelim buraya. 2'den fazla şey yaptı. Bayağı bir birim elde ettik. Şimdi şunları bir kıralım abi. Şunları bir kıralım. Ondan sonra burayı uzatmaya başlayalım arkadaşlar. Burayı bir 5-10 birim kadar. 5-10 birim değil abi. 6 birim, 6 birim. Temizinden 6 birim uzatalım biz burayı. Şöyle 6 birim uzatmaya başlayalım abi. Ya bu birimi saymazsak 5 birim işte. 5 birim daha uzatalım biz burayı. Şimdi buradan sayabiliriz. 1. İlk birinci birimi atalım abi. Buraların bir kısmını kırıp toprak yapacağım arkadaşlar. O toprak yaptığım yerde de karpuz ve bal kabağı yetiştireceğim. Şimdilik karpuz ve bal kabağı için ayrı ayrı mekanlar yapmama gerek yok. Çünkü o kadar gelişmişlik seviyesine ulaşmış vaziyette değilim zaten. İkinci birimi atıyoruz arkadaşlar. Şöyle ikinci katı da atalım. 3. Yeterli olur mu? Şu an kafamda onu tasarlamaya çalışıyorum da umarım yeterli olur. Ya olmadı zaten daha yanlara da genişleyeceğiz abi. 4. Şu fazla geldi. Hop kaçırma. Teşekkür ederim. Dördüncüyü attık. Bir tane daha atacağız öyle değil mi? Hop 5. Tamamdır. Bir de şimdi buranın etrafına o sur çekme olayını yapalım abi. Sur çekme dediğimiz olayı yapalım. Gerçi biz tam anlamıyla sur çekmiyoruz ama olsun. Şöyle şuradan devam ettirelim abi. Buraya bir tane tam blok. Şuradakini kıracağız arkadaşlar. Meşaleyi falan düşürmem umarım. Ki düşürmedim muhtemelen. Burayı kıracağız. Buraya atacağız. Ortalara yapmak istemiyorum abi ama belki şu ağacın bulunduğu konuma yapabilirim. Ağacın bulunduğu konuma yaparsam o kadar sırıtacağını düşünmüyorum o yaptığım meşalenin. Şuraya gelelim. Şöyle koyalım. Hop şunu da alalım. Alamadık. Dipnot alamadık abi.
Dediğim gibi şu ortaları da tam olarak şu ortaya da koyabilirim aslında ya. Tam olarak bu ortaya mı yoksa buranın ortasına mı bilemedim ama şimdi ya da neyse sadece köşelerde kalsın şimdilik. Şuradaki 10 tane taşı da alalım. Bu 10 tane taşı da çevirebildiğimiz kadar kırık taş basamağına çevirelim. Şuradaki iki taşı alalım, koyalım yerine. Ondan sonra buranın etrafını bir örelim bakalım. Buranın etrafını bir örelim, kendimize emniyete alalım. Abi dediğim gibi normal ekmek falan elde etmek için tek yolda şey olabilir şimdi. Hani burayı birazcık daha ilerletiriz. Buradan orası kaç birim bilmiyorum ama birazcık daha ilerletiriz abi. İlerleyebildiğimiz kadar ilerleriz. İlerleyebildiğimiz kadar ilerledikten sonra da hani artık o dediğim yaratık spawn alanını yapmaya başlayabilirim. Şimdi yaratık spawn alanını falan bir geç abi. Bizim bir tarlaya ihtiyacımız var. Ama ve lakin tarla içinde suya ihtiyacımız var. Çok güzel bir şekilde arkadaş bize şeyleri verdi, seeds'leri verdi ama suları vermedi. Ben oradan oraya su mu taşıyacağım? Şimdi bu benim aklımdaki deli sorulardan biri. Suyu çoğaltmanın bir yolu var mı? Onu da bilmiyorum. Suyu çoğaltmanın bir yolu yok bildiğim kadarıyla. Tek birim suyla ben nasıl idare edeceğim Hacı Tello? Abi tek birim suyla ben idare edemem. Tek birim suyla nasıl idare edebilirim ki ben? Şu an şöyle ben birazcık taş kazmaya çalışıyorum abi elimden geldiğince. Şu taş kazma kırılana kadar taş kazayım. Bu şekilde çok verimli mi bu duruşum? Verimli yani, aşağı yukarı alıyorum her kazdığımı. Arada ufak tefek kaçanlar olabiliyor. O da sağlık olsun. Şimdi su konusunda ne yapacağız dayı? Su konusunu ne yapacağız? Skyblock'ta su sıkıntısını nasıl hallediyoruz abi? O karpuzu falan ekeceğim yani. Karpuzu falan ekeceğim belli bir şey. Bu bal kabağının ve karpuzun yetişmesi için suya ihtiyacı var mıydı acaba? Ya karpuzun ve bal kabağının yetişmesi için suya ihtiyacı olmayabilir ya. Nasıl suya ihtiyacı olmayacak abi? Suya ihtiyacı vardır tabii ki ya. Ne saçmalıyorum ben de. Nasıl yapacağız peki abi? Nasıl yapacağız peki? Yani arada bir cobblestone generator'ı çalıştırıp arada bir de gidip ekin elde etmeyi mi bekleyeceğim? Hani bir 64'lük falan kazacağım, sonra oraya gidip ekin elde etmeyi mi bekleyeceğim? Suyu çoğaltmanın da bir yolu yok ki arkadaş. Var mı suyu çoğaltmanın bir yolu? Yok. Benim bildiğim yok yani. Ayrı bir su olması lazım. Hani normalde Sky Factory 2'de yağmurdan da su toparlayabiliyoruz tabii ki. Hani kovalara falan su doluyor da. Allah Allah. Nasıl halledeceğiz acaba ya? Şu kazmam kırılana kadar kazayım. Yeni bir kazma yapayım arkadaşlar. Hop, kazmam kırıldı zaten. Şuradan alayım bir iki tane. Hemen yeni bir kazma yapayım kendime. Bu arada yağmur dindi. Yağmurun dindiği de iyi oldu gerçekten.
Abi şimdi ben ne yapabilirim ya? Ne yapabilirim? Ben bunu şey yapmaya çalışıyorum. Su yok dayı. Su yok yani bu modu yapan arkadaş, haritayı yapan arkadaş su yok abi. Su. I need a water. Water. Water yok abi. Ulan koşamıyorum da staminam yok, bir şeyim yok. Aa, bir saniye şuradan iki tane meşe ağacı alalım. Bunları bir ekelim önce. Şimdi ne yapabiliriz abi acaba? Ne yapabiliriz yani? Şunu bir koyalım şuraya. Bir saniye abi misal. Ya bir buz muz bir şey versen olmaz mıydı? Şuradan su alabiliyor muyum? Alamıyorum. Su alabileceğim tek mekan bura. Ama ben buradaki suyu alırsam da Cobblestone Generator yalan olur yani. Hocam, peki. Senin dilinden konuşalım. Tamam. Suyu nasıl elde edeceğim? Her şey eyvallah da suyu nasıl elde edeceğim ya? Öh be babacım be. Öh be babacım be. İnsan gibi çıkaydın ya. Tamam bak ağaç maaç tohum mohum her türlü zımbırtı çok güzel gidiyor. Arada bir elma çıksa karnımı doyursam o da çok güzel olacak da. Ekim biçim işini nasıl yapacağız abi? Chest'e eksik mi koydu acaba ya? Benim oturup bir Sky Factory, şey Sky Factory diyorum. Aha elma geldi. Benim oturup bir şey seyretmem gerekiyor. Sky Block serisi seyretmem gerekiyor çeken birinden muhtemelen ya. Çünkü yok abi, imkansız ya. İmkansız yani. Su olmadan nasıl yapacağız? Nasıl idare edeceğiz? Dayı hiç bilmiyorum. Şimdi şuradaki odunları bir alalım abi. Şuradaki odunları bir alalım. Odunlar önemli. Bak odun kömürü falan rahat yapabiliyorum abi. Artık odun açısından da sıkıntım yok. Her şeyi belli bir düzene oturttum. Belli bir düzene oturtamadığım tek şey yiyecek sıkıntısı. O yiyecek sıkıntısını da ekim biçim yaparak çözebilirim ancak. Ama ekim biçim de yapamıyorum. Neden? Çünkü ekim yapabilmem için gereken materyalim yok. Hop elma geldi. Harikasınız abi. Şimdilik dursun, elmayı da tutacağım şurada. Ben de şurayı biraz şey yapacağım. Harvest etmeye bakacağım. Allah Allah. Su olmadan ne yapabiliriz acaba ya? Nasıl su üretebilirim yani? Normal Minecraft'ta yağmurdan su elde etmenin bir yolu var mı abi? Sky Factory 2'de biliyorum da ben normal Minecraft'ta bilmiyorum ya. Elde etmenin bir yolu var mı yok mu yani? Hiçbir fikrim yok bu konuda. Hemen bir saniyenizi rica edeceğim dostlar. Hem bir kaydımı kontrol etmiş olayım. Oyun gelmeli birazdan. Hah geldi. Harika harika. Tamam. Bir saniye dostlar. Bir saniyenizi rica edeceğim şimdi. Skyblock. Hocam Skyblock rehber diyeceğim bak. Skyblock rehber diyeceğim.
En başından Minecraft bonus Skyblock rehberi. Tamam. Tamam. Oo, DDoS koruması falan da var sitenin. Vay. Vay canına. Of, benim ağrıyor arkadaşlar bu arada biraz, kusura bakmayın. Şimdi sınırsız su kaynağı yapın diyor. Nasıl sınırsız su kaynağı yapayım kardeşim? Sandıkta 2 tane buz yok ki, bir tane buz var. Tamam, sınırsız su ile taş maden jeneratörü yapın. Tamam. 3 odun alın, çalışma masası ile kazma yapın. Tamam. Ağacınızı son dalına kadar kırın. Toprak alın. Toprağı adadan alın. Tamam. Sadece katman kayasından başlayarak taşları yerleştirin. Tamam. Ben de aynı şeyleri yaptım biliyorsunuz. Ben de aynı sistemi kurdum. Hemen oraya ocağınızı yerleştirin ve etrafınızı bir blok yükseklikte kapatın. İlk katınız. Zamanla gelişin, bir sürü ağaç ekin, biçin, yerini oluşturun. Ağaçların yarısına sandığa koyun. Yarısını dönüştürün. Dönüştüğünüz odunlarla meydana gelen tahta basamak yapın. Hepsini kullanmayın. 4 tane merdiven yapın. İstediğiniz bir yerden ikişerlik merdiven çıkın ama evinizin üstüne gelmesin. Oraya tarlanızı yapın. Geri kalan odaları ayırın. Odunların iki yarımını bir yarımını birini alın. Onu da yarıya ayırın. Bir parçayı ocağa koyun. Tamam tamam, kömür yapımı biliyorum. İkinci katta tamamlandı. Artık daha ne yapabilirsiniz? Sizin hayal gücünüze kalmış. Kardeş, bizim hayal gücümüze kalmadı. Siz bana bir tane buz verdiniz yalnız. Siz bana bir tane buz verdiniz abi. Bana sınırsız su kaynağı yapmak için fırsat vermediniz ki. Sadece bir tane buz verdiniz. Ya hani benim bunun için rehber okumama ya da süper zeka olmama gerek yok ki. Bir tane buz verdiniz bana babacığım. Bir tane buzla ben ne yapayım? Şunu bir tekrardan tam ekrana alayım ben. Bir tane buz verdiler abi bana. Bir tane buz, bir tane de lav verdiler. O zaman ben bir su daha alıp bir yere sınırsız su kaynağı yapacağım abi. Ya yapacak bir şey yok yani. Kreatif moddan su alacağım ben. Ben böyle bir şey görmedim dayı ya. Tamam, ne güzel gidiyorduk da abi bana bir tane su verdiler değil mi? Ya bir saniye bak, benim içimde pimpiriklilik oldu şimdi bak. Serinin ilk bölümünü açıp izleyeceğim. Ben de zaten kayıtları duruyor. Kayıtlı bir şekilde duruyor. Muhtemelen bir tane suyla başlattılar beni ya. Bir tane suyla başlatmadılarsa bile artık ilerlemek için şeye ihtiyacım var yani. O suya ihtiyacım var. O yüzden bir kreatif modu açalım dayı. Bir kreatif modu açalım. Abi ben böyle bir şey <laughs> görmedim ya gerçekten.
Adadaki neredeyse tüm toprağı aldık bak. Adadaki tüm toprağı almak konusunda hemfikirmişiz. Tüm toprağı aldık zaten. Ben tarla falan yapacağım ama ben iki katlı yapmayı düşünmedim. İki katlı yapmak da düşünülebilir yani. Şuraya merdiven çıkarsın. Hop ikinci katı dizayn edersin falan. O da düşünülebilir. O hiç mühim değil. Ama benim bundan önce bir şu game modu açamadık şu an. Sadece haritayı paylaştık. Şu an game moddan benim bir dal daha su almam gerekiyor abi. Bir dal daha su almam gerekiyor. Olay bu yani. Game mode. Bir saniye, su değil hatta buz alalım. Kovadan da hakka geçmiş olmayalım. Su değil buz alalım abi. Aynen. Game mode Survival. Bana iki tane buz verilmedi çünkü. Bana bir tane buz verildi. Bir tane buz aldım abi sadece. Bir tane buzum vardı ya. Chunk'ı da arttırdım. Chunk'ı da arttırdım abi elimden geldiğince. Ben zaten şu adaya ilerlediğimde kumların tamamı döküldü. Hayırlar ola dedim ya. Ne oldu anlamadım yani. Kum vardı adada. Ada hani ben gelmeden evvel havada duruyordu. Ben geldim havada duramamaya başladı. Neyse neyse, mühim değil abi, mühim değil. Biz bir yere oturalım, sınırsız su kaynağımızı yapalım. Sınırsız su kaynağımızı yaptıktan sonra işimize gücümüze devam ederiz nasıl olsa. Şimdi o halde şunu bir şöyle al bakayım. Kırık taşım var zaten. Şuradaki kırık taşı da alayım. Şuradaki kovayı da alayım. Biz mi yanlış başladık? Biz mi yanlış bir şey yaptık? Bilmiyorum ki. Ya sanırsam bu bizim yanlışlığımızdan kaynaklı değil arkadaşlar ya. Şöyle bir 4 birimlik bir mekan ayıralım abi sınırsız su kaynağı yapmak adına. Şöyle etrafını örelim abi. Ondan sonra yarım blok yapmam lazım benim biraz. Bir yere bir yarım blok yapayım. Artık o şeyi falan hani dediğim tarla olayını, tapan olayını falan ikinci kata yaparız abi. Artık ikinci kat düzeni inşa ederiz bir şekilde. İkinci kata yaparız. Hop babacım, şurada olması gerekiyordu değil mi normalde suyun? Aa, bir saniye, buranın ortasına da yarım blok döşemem gerekiyordu benim galiba. Fark eder mi bilmiyorum da galiba fark etmez. Ama biz ne olur ne olmaz döşeyelim abi. Biz ne olur ne olmaz döşeyelim. Zaten hani şöyle ikili yarım blok yapacağım ben. Hoppa. Bir gidelim abi, içeriği döşeyelim. Şöyle şuranın etrafına da suru çekelim. Tamam mı? Şunu şöyle kapatalım. Buraya suyu koyalım. Buradan buzu kıralım. Tamamdır. Sınırsız su kaynağını elde ettik. Sınırsız su kaynağının etrafını deli gibi aydınlatalım. Harbiden de deli divane aydınlattık yani. Şu tarafa da bir birim şey döşeyeceğim. Var elimde zaten. Arka tarafı rahat bırakacağım abi. Arka tarafı rahat bırakacağım. Şimdi şuradan suyu alalım.
Gidelim. Cobblestone Generator'ı tekrardan aktif edelim. Ondan sonra bu kova bir burada kalsın abi. Şuraya da taşlarımızı koyalım. Şimdi o halde buradan üst kat yapacağız abi, öyle değil mi? Buradan üst kat yapacağız yani. Merdivenle çıkalım. Üst kat yapalım. Üst kata yerleştirelim şeyi. Yalan olmasın, benim aklımda hiç ikinci kat fikri falan filan yoktu. Hatta ikinci kat yapmaya da gerek yok ya. Şuradan yaralım bir tane. Buraya şeyleri döşeriz. Blokları döşeriz abi. Yaldır yaldır gideriz yani. O tarafı da tarla haline getiririz. Aynen öyle yapalım. Ya hatta şu alanda bile tarla tapan işlemleri yapabiliriz de. Alanın birazcık daha geniş olması lazım. Nasıl yapsak aslında, nereden açsak? Onu da kararlaştırabilmiş değilim şu an. Ya şuradan açalım, 3 birim ilerleyelim. 3 birim ilerledikten sonra ortaya 7'ye 7'lik bir alan yapalım. 7'ye 7'lik alanın tam ortasına şeyi koyarız, suyu koyarız. Oradan hallederiz yani. 7'ye 7'lik bir alan yapalım yeter ki. Şöyle alalım. Yapabildiğimiz kadarını kırık taş yapalım. Ondan sonra şuradan odunların bir kısmını alalım. 4 tane de şöyle al abi. Şu 4 tanesini oduna çevir, tamam mı? Buraya koy. Buradan şunun sayısını 35'e düşür. 5 tanesini fırına koy. 35'e düşürdüm mü? Hayır. 36'ya düşürmüşüm. 35'e düşür. Fırına koy. Şunu erit. Şuradan 2 çubuk al. Şuradan da kömürleri al. Tamam mı? Materyal yap abi. Meşale yap. Güzel. Allah Allah. Ulan şaşkın vaziyetteyim şu anda ha. Oyun bize mi şey yaptı? Acaba ben hatalı bir haritada mı başladım? Yanlış mı indirdim? Bilmiyorum şu an hiç. 3 birim ilerledik, tamam. Oralara atmamıza gerek yoktu da hadi atmış olalım. Tamam. Buradan sonrasını 7'ye 7'lik alan yapacağız abi. 1, 2, 3. Şu tarafa da 3 atacağız. 1, 2, 3. Ondan sonra şu altı kapatalım mı abi, ne dersiniz? Madem ilk tarafını kapattık, diğer taraflarını da kapatalım. Kötü durmasın madem. Buraya aydınlatma döşememe gerek yok. Aydınlatmayı diğer taraflara döşeyeceğim. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de buradan gel bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu an elim shift tuşunda ve kırdım parmağımı yani. <laughs> Shift tuşundan 2, 3, 4, 5, 6. Peki şöyle devam edelim. Aa, bir saniye, buraya devam etmemize gerek yok aslında. Buraya biz toprak yığmayacağız mı abi? Toprak yığacağız ya.
Buraya toprak yiyeceğiz sonuçta. Buranın etrafını örelim. Buranın etrafını örelim abi şöyle. Örebildiğimiz kadar. Daha sonra taş kazıp zaten gelip burayı tamamlarız illaki. Hop. Şuraya da 1, 2, 3 atalım. Buraya hemen torçumuzu koyalım. Bu ortaya nasıl olsa biz toprak döşeyeceğiz abi. Orta 3 birime herhalde yeter ya, orta 3 birime döşediğimiz toprak. Ya karpuz bu arada nasıl oluyordu bilmiyorum ya. Karpuzun ekimini hatırlamıyorum abi. Size bir şey söyleyeyim mi? İnanın eğer karpuzun ekimini hatırlamıyorum. Yine bal kabağı tohumunun ekimini hatırlıyorum da iyi kötü. Karpuzun ekimini hatırlamıyorum. Şurayı yaratıklar için spawn noktası yaparız. Yani artık şunu anladım ben. Seri boyu karpuz yiyeceğiz abi. Seri boyunca karpuz yiyeceğiz galiba. Şöyle şuraları da kapatalım abi. Şu ortaya koydum, şu ortaya koyacağım bir tane su bizi idare edecek mi? Umarım idare edebilir yani. Umarım idare edebilir. Şimdilik şuraya iki aydınlatma koyalım abi. Buraya yaratık spawn olmasın. Ben gelip buranın etrafını kaplayacak odunu modunu keseyim abi. Taşı kazıyım. Oranın etrafını kaplayacak derecede taşı kazıyım. Haydi o zaman. O zaman sıra benim taş kazmama geldi. Ben taşı kazıyım, oranın etrafını kaplayayım. Ondan sonra ekimlere başlayalım dostlar. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız eğer videoya like atarak destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepiniz sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.